Şey çanak kırılmış bak öbür tarafta.
Hı hı.
Orada cam açık yan tarafta. Sana metre
Üstüne düşmüş ya o da.
görünüyor sana abi, orada emekliyor bile ondan sonra. Düşüyor, emekliyor.
Ne? Ne? İyi olmuyor da.
Tabii her şeyde bir hayır vardır abi.
Ya muhakkak.
Siz sesi duyup da mı çıktınız?
Abi bir yandan
Ya bir gümbürtü vardı. Sen nereden duydun? Nasıl indin sen? Sen benden önceymişsin maşallah. Ben daha geç duydum.
ayakkabı falan giymedim mi?
Ben yukarıda bir şey oldu zannettim. Yukarı çıktım.
Olsun.
Teşekkür ederiz.
Nasıl oldu? Siz neredeydiniz o sırada?
Kendi evimdeydim. Bir anda ses duyuldu sitede. Bir bayan sesi. Meğerse ikinci kattan çocuk düşmüş sitemizde. Allah'tan bir şeysi yok. İyi hani. Ambulans bir anda geldi, aldı götürdü.
Sizin geldiğinizde çocuk yerdeydi galiba.
Çocuk yerdeydi. Herhangi bir sıkıntı görünmüyordu. İyi de sağlık olarak iyi görünüyor.
Sanırım çanağa takılmış galiba, değil mi? Çanak biraz.
Evet, çanağın faydası oldu. Belki de çanak sayesinde kurtuldu diyebiliriz.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederiz.